Önümden çekil.
Wow.
Çek şunu. Aa, geliyor. Aa. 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 Tam zamanında. Aa, ne harika bir his.
Hey!
Şimdi bir iki tuvalet kağıdı alayım. Dolu. Oh, bu yeter. Şöyle hızlıca bir TikTok'a bakayım. Ay Chris. Yakışıklı şu an ne yapıyor acaba?
Acele et.
Aa, aa, Chris buradaymış. Aa, selam.
Hayır.
Aa, ay, selam.
Önüne bak.
Aa, ne kadar utanç verici. Aa.
Arkadaşlar, arkadaşlar, Chris okulumuza gelmiş.
Aa, bak.
Evet, vay canına, vay canına.
Vay canına.
Evet.
Hey.
Bu o.
Aa, selfie.
Oo, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Aa,
Fotoğraf, fotoğraf.
Evet, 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 tamam, tamam.
lütfen.
Ders zamanı. Normal görünüyor.
Chris dostum. Bu çocuk bir TikTok yıldızı.
Selam.
Chris, aa, benim sınıfımda olacak.
Evet, size TikTok yapmayı öğretecek. Öyle değil mi dostum? Şimdi yerine otur.
Aa, aa, o muhteşem.
Selam.
Ay, <laughs> benimle konuştu. Aa, bir fotoğraf çekmeliyim. Aa, ama belli etmemeliyim. Birkaç küçük kesik ve işte casus modu etkinleştirildi. <laughs> Umarım bu işe yarar. Aa, her şeyiyle mükemmel. Ah bebeğim.
Hey. O neydi?
Aşkımı ilan etmeliyim. Ah, bakalım. Aa, doğru sözcükleri bulmalıyım.
Hmm.
Ben...
Tuhaf bir kız.
Aa, aşk... Chris... Ah, çok şiirsel. Katlıyım ve öpücükle mühürleyeyim. <laughs> Meg, lütfen bunu Chris'e verir misin?
Peki, içine baksam mı? Yok.
Hı?
Hmm.
Hı?
Bir kez daha düşündüm de bakayım. Aa, onu seviyor musun? Aa,
Ne hazin.
<laughs> Ay, o bir inek.
aa, hiç şansı yok.
<laughs>
O özel bir nottu.
Aa, Maya. <laughs> Artık değil.
Sana kimin ezik olduğunu göstereceğim. <laughs> Bu onun çenesini kapatır. <laughs> Meg buna pişman olacak. <laughs>
Aa,
Bu da... Bunu kim yaptı?
ben yapmadım. O yaptı.
Özür dilerim Chris. Sana atmamıştım. Aa, hayır, şakam işe yaramadı. Chris'e atmamıştım ki. Umarım bana kızmamıştır.
Bugün güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim Chris.
Bu gece için bir planın var mı?
Hmm, evet, arkadaşlarımla kafeye gitmek istiyorum.
Demek bir... Ha?
Yarın benimle buluşmak ister misin?
Evet, a, belki. A, saat kaçta?
Şey, yedi gibi olur mu?
Ha? Mini etek mi? Aa, benden hoşlanmaması normal. Anladım. Onun gibi mini etek giymeliyim. Hey Chris. <laughs> Şimdi nasıl oldu? Bayağı hoş değil mi?
Görüşürüz. Ah, vay canına.
Ah evet, beni süzüyor.
Ayakkabı bağcıkların.
Aa, ne çapkınsın. <laughs> Bir dakika, bağcıklarım mı? Aa, belki de bu etek fazla kısadır. Aa,
Evet, gitmeliyim.
uzanabilirsem. Aa, aa, bu işe yarar. Aa, hadi cırt cırtlı ayakkabı giymeye başlamalıyım. Ah, güzel olmak çok zor iş. Şimdi bir kez daha ve bitti. <laughs> Chris? Chris? Aa, ne?
Okul kapandı, artık eve git.
Ama nasıl? Of, ne saçmalık. Ah, Chris çok yakışıklı. Keşke bugün benimle konuşsa. Ha, bu o.
Hadi, hadi bakalım.
Teşekkür ederim kızlar, harikasınız.
Yaşasın.
Hey, aa, benimle de TikTok çekmek ister misin?
Ah. Sen ciddi misin? Ne?
Hmm, kusura bakma, yeterince havalı değilsin.
Ama, aa, ama eteğim kısa. O, o kadar kötü mü?
Olamaz. Şunun eteğine bak ya. Chris'le asla takılamayacaksın. Aa, ne inek ama.
Ama, ama, aa.
Aa, şaka gibi.
O ve Chris mi?
Ha.
Bu haksızlık. <laughs> Beni kimse sevmiyor. <laughs> O kadar kötü müyüm? Bu konuda bir şey yapmalıyım. Ha? O da ne? Ah, kesin sadece çöptür. Ah. <coughs> Ne kadar tozlu. Chris için değişmeliyim. Demek bir güzellik kutusu, ha? Acaba... Ha? Oo! Bu ilginç görünüyor. Ha? Kollarımda ne çok tüy var. Ah, olamaz. Bununla başlasam iyi olacak. Bana bol bol krem lazım. Buraya da... Hmm. Bakalım başka ne yapabilirmişim? Aa, ha? Aa, burası ormana dönmüş. İşte geliyor. Aa, aa. Neyse, acı yoksa kazanç da yok. Bir, iki, üç, aa, o, aa, kaşlarım, aa, onlara ihtiyacım var. Şimdi ne yapacağım? Aa, hadi kutu. Aa, ha, bu işe yarar. Şimdi yeni kaşlar yapayım. Umarım bu gerçekten işe yarar. Birkaç çizgi daha. İşte oldu. Tamam.
Eskisinden daha bile güzel. <laughs> Ay, mısır tanelerine benziyorlar. Ne kadar sarı. Burada bir şey olmalı. Aa, diş beyazlatıcı. Vay canına, tam da ihtiyacım olan şey. Bir deneyeyim. Sarı dişlere elveda. <laughs> Aa, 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 işe yarıyor olmalı. Aa, birkaç saniye daha. Aa, bitti. Aa, mükemmel. Aa, ama şu bıyık. Bunu bir şekilde halletmeliyim. Aa, balı deneyelim. Aa, <laughs> aa, aa, hop hop, hazır. Tek seferde çek. Aa, pürüzsüz oldu. Şimdi bu sivilcelere ne yapsam? Hmm. Hayır, hayır, iğrenç, yok. Bu maske işimi görür. Au, aha. Şimdi beş dakika bekleyelim. Aa, aa, çok sıkıcı. E-kız videolarını seyredeyim. Aa, aa, la la dünya, ne kadar eğlenceli. <laughs> Bitti. Aa, cildime bak. Chris beğenecek. Aa, ama e-kız gibi görünmeliyim. Aa, maske saçımı mahvetti. Oh, düzeltmeliyim. Saç kurutma makinesini birazcık çalıştırayım. <laughs> Oh, oh, endüstriyel güç. Ne kadar güçlü bir rüzgar. Olamaz.
Belki de ağzının suyunu da kurutmalıyım.
Aa, işte. Aa, güzel. Aa, makyaj. Oh, çekilin aptal kitaplar. Aha, özel malzemelerim. <laughs> Ah, ah, Chris bu rengi sevecek. Ha, çok kalın sürme Maya. Aa, aa, aa. Ve işte bitti. Muhteşem görünüyorum. Aa, ah, ah. Şimdi kıyafet sipariş edelim. Aa, aa, bu güzel. Aa, vay canına, güzel. Ha ha. Sanırım bu kadar yeter. Ah, oh, nihayet. Aha, selam.
Eh, merhaba. İşte siparişiniz.
Evet, evet. Aa, aha, aa, aa, teşekkür ederim.
Ah, bayan. Hoşçakalın.
Aa, sabırsızlanıyorum. Aa, vay canına. Bir dakika. Ne? Hayır. Lütfen doğru bedende olsun. Aa, yok artık. İşte internet alışverişini bu yüzden sevmiyorum. En iyisi gerçek bir mağazaya gideyim. Aa, bu güzel. Vay canına. Şuna bak. Ne kadar çok. Aha. Ha?
Yardıma ihtiyacınız var mı?
Aa, hayır, teşekkür ederim.
Aha, tamam.
Ah, bana bunu neden sordu? Bir şey çalacağımı mı düşünüyor? Ya cebimden bir şey düşerse ve fark etmezsem? Aa, sakin ol Maya. Aa, hmm, a, hayır, teşekkür ederim.
Yardıma ihtiyacınız olursa istemeniz yeter.
Yardıma ihtiyacım yok.
Bunu denemelisiniz.
Ha? Ama nasıl?
Bu sizin renginiz.
Aa, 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 bayım, bunu beğenmedim.
<laughs> Evet. Hayır, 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 hayır.
Bana göre değil.
Denemelisiniz, denemelisiniz.
Küçük görünüyor.
Evet, giyinme kabinleri şurada.
Aa, hayır.
Gidelim. Ha, gidelim.
Aa, aa, ama istemiyorum.
Sonra bana teşekkür edecek.
Hayır. Aa, aa, bilemiyorum. İsviçre peynirine benzedim.
Ah.
Aa, üstünüzde çok güzel durdu.
Ama bunun delikleri var.
Aa, hayır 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 hayır, bu size göre çok yakıştı.
Ha. Ha, hayır, hayır. Başka bir şey alacağım, affedersiniz. Ah, çok çirkin. Ah, vay canına. Ah, bu çok güzel.
Beğendiniz mi? Aa, aa.
Evet. Bunu istiyorum. Aha. Mükemmel. Aha. Ah, ne gündü ama. Aa, vay canına, güzel bir şeyim var. Buna uygun bir kıyafet bulmalıyım. Aa, buldum. Buralarda olduğunu biliyorum. Ha, deneyeyim. Aa, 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 ah, çok dar. Aa, aa, aa. Talk pudrasının yardımı olur. Tamam, tamam. Aa, aa, biraz daha yukarı, daha fazla pudra. Aa, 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 aa. Şimdi uyluklarımı incelteyim. Yaptım. Hayır, aa, aa, üç sene önce oluyordun. Şimdi de olacaksın. Aa, o diyete başlamalıydım. Aa, iyi ki deodorant sürmüştüm. Ah, belki kız kardeşimden bir şey alabilirim. Ah, Chris'le buluşmak için sabırsızlanıyorum. <laughs> Ah, peki ya benimle buluşmaya gelmezse? Ay, aa, yine mi? Şimdi tuvalete gitmek zorundayım. Merhaba eski dostum. Aa, en azından bu kez yetiştim. Bunlar hep endişelendiğim için oluyor. Aa, rahatladım. Vay canına, dört kilo hafifledim.
Aa, içerideki acele eder misin? Patlamak üzereyim.
Aa, şimdi Chris'e geri döneyim. Aa, selam Chris. Aa, selam, bugün nasılsın? Aa, iyiyim ya sen? İyiyim, bugün güzel görünüyorsun. Ah, teşekkür ederim Chris. <laughs> Benimle çıkmak ister misin ha? Ben mi? Aa, olamaz, gururum okşandı. Aa, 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 beni rahat bırak.
Evet evet, seninle çıkmak isterim.
Aa.
<laughs> Neden benimle kimse çıkmak istemiyor? Ben iyi biriyim. <laughs>
Tamam Chris, ben hazırım. Ha? Ne oldu? Bir şey olmuş. Aa, aa, pardon, Chris'in nerede olduğunu biliyor musun? A, affedersin. Ha?
Ama Chris benim.
Anlamıyorum. Niye böyle giyindiniz?
Ama o görünüş artık moda değil.
Ne? Ama daha bir hafta önce trendti. Neler oluyor? Aptal etek, aptal ceket. Peki, bir kez daha dönüşürüm. Şimdi beni beğenecek. <laughs> Aa, ne? Ne oldu?
Evet, ben de biyolojiyi yaptım ve...
Ah, bunun nesi var?
Çok utanç verici.
Sonra da kimyayı.
Aa, asla popüler olamayacağım. <laughs> Aa, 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 olamaz.
Çok güzelsin. Biliyor musun, başka biriyle olmayı hayal bile edemiyorum.
Ha?
Ah Chris, ben de öyle hissediyorum.
Aa.
Şey, yarın görüşürüz.
Mutlaka. Görüşürüz.
Oh, Asayiş Berkemal.
Neden böyle tuhaf davranıyor? Şüphe verici. Onu takip etmeliyim.
<coughs> Selam.
O kızla aranda ne var?
Onunla mı? Ee, o benim kız kardeşim.
Yakınlaşmalıyım. Aa, ona inanamıyorum.
Aa, aa, iyi o zaman.
Gidelim mi?
Aa, evet.
Hmm.
Ha, bunu nasıl yapabilir? Aa, ne kadar kötü. Hmm, ben ona gününü gösteririm.
La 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 la, Chris, la la la.
Hey Kitty.
Maya, burada ne yapıyorsun?
Sana bir şey söylemeliyim Chris hakkında.
Chris hakkında mı? Nedir?
O, o seni aldatıyor. Onu parkta Doris'le gördüm.
Hayır, o, o Chris değildir. Bu sadece dedikodu.
Aa, Kitty bekle. Kanıtım var. Şu fotoğraflara bak. İşte burada. El ele tutuşuyor.
Bu Chris mi?
Evet, Chris. Canının yandığını biliyorum. Güçlü ol.
Hiç mantıklı değil. Biz çıkıyoruz ve aşığız. Şimdi bu kızla. Bana birbirimiz için yaratılmışız dedi. Bir sürü şey söyledi.
Biliyorum, çok zor.
<laughs> İnanamıyorum. Bu haksızlık. <laughs>
Biliyorum. Haksızlık, gidelim. Onsuz daha iyisin. Güven bana.
Ama, ama Maya, kalbim kırıldı. Bunu nasıl atlatacağım? <laughs>
Şey, önce onun için ağlamayı bırakacaksın. Çünkü o senin gözyaşlarına değmez.
Ama Maya, hadi ama sen bile ondan hoşlanıyordun. O mükemmel, ben de ona uygunum. Biz mükemmel çiftiz. Herkes öyle düşünüyor ve şimdi bir hiçim.
Ah, gel otur. Öncelikle sakinleşmen lazım. Sana bir şey söyleyeyim. Seni seçti çünkü sen popülersin.
Evet, öyle.
Şimdi senden çok daha popüler oldu. Artık seni umursamıyor. O sadece seni kullanıyor.
Evet ama evet. Okuldaki en popüler kız benim, öyle değil mi?
Kesinlikle. Çok akıllısın ve çok güzelsin.
Ve Chris'ten daha iyi birini bulabilirim.
Kesinlikle, evet. Bak, mükemmel bir planım var. Ondan intikam alacağız ve senden çok daha fazla acı çekecek.
Harika, evet, bu fikri sevdim.
Güzel.
Evet.
<laughs> Bunun olacağını anlamayacak.
Maya, aa, hayır hayır, onu görmek istemiyorum.
Aa, endişelenme.
Çok korkuyorum.
Gel gel bak. Bir planım var. Sorun yok. Şuraya gir. Saklan ve gösteriyi izle.
Aa, emin misin?
Geldiğimi görmeyecek. Birinci adım, en sevdiği parfümü değiştir. Farkına vardığı zaman çok geç olacak. <laughs> İşte. <laughs> Eğlence başlasın. <laughs> Neredeyse onun için üzüleceğim.
Ama, bu koku da ne?
Iy, Chris, ağzın kokuyor.
Ah, cipsten olmalı. Bu işe yarar.
Hmm, <laughs> Umarım işe yarar.
İşte.
Ay, <coughs> bu berbat <coughs> kokarca gibi.
Aa, B planını mı denesek?
<laughs> Temizlik saati, dışarı çıkın.
Bu da kim?
Hademe herhalde.
Of.
Üstümü değiştirmeliyim.
<laughs> Temizlik yapacağım dedim. Çıkın.
Hı?
Ver şunu bana.
Peki.
<laughs> Umarım bu daha iyi gider. Küçük bir değişiklik yapalım. <laughs> Ah, buna artık ihtiyaç yok. Plan işe yaradı.
Aa, evet. Tüh.
<laughs> Evet.
Evet. Üstünü değiştir Chris.
Tamam.
<laughs> Geceki son maç nasıldı?
Şahane, çok iyiydi.
Evet, bence de.
Çocuklar hazır mısınız?
Evet, gidelim.
Evet.
Şey... E...
Kardeşim bitmedi mi?
Aha, işte iyi görünüyor.
Ha, ha. Ha.
Ben de aptalım. Aha, evet, çok havalı.
Ha, evet, Chris'e benzedim.
Evet, şimdi benimkini yap hadi.
Ha, ha, aha, aha.
Arkadaşlar, spor salonu nerede?
Ha?
Şu tarafta.
Şurada.
Ha, teşekkürler.
<laughs> Ha? Sırtını gördün mü?
Ben aptalım mı?
Ha?
Çok havalı.
Aa, <laughs> aa, aa, aa.
İşte bana da yaz. Ha?
Yazdım. <laughs>
Chris gibi havalı ve güçlüyüm. <laughs>
İşe yaramadığına inanamıyorum. Neyi beceremedim? Ha, ha, ha.
Aa, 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 aa.
Hiçbir şey işe yaramıyor.
Maya, belki o kadar da kötü değildir.
Ha, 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 ha?
Belki yine bir çift olabiliriz. Sonsuza kadar. <laughs>
Ne? Kitty uyan. Bir kere aldatan her zaman aldatır. O değişmeyecek.
Evet, haklısın. Peki şimdi ne yapacağız?
Aa, bilmiyorum. Aa, buldum. Ondan en önemli şeyini almalıyız.
Aa, beni.
Hayır Kitty, popülerliğini, takipçilerini, Instagram'ını. Ne yapacağımı biliyorum. Gidelim. Dikkatlice dinle, tamam mı?
Tamam.
Bunu yapacağız. Olay kafede gerçekleşecek. Kafeye bir kızla gelecek, arka köşeye geçecek, sen de geleceksin ve kiminle konuşacağına şaşıracak. İfşa olacak. İkiniz de özgür kalacaksınız. Bunu ona ödeteceksin. Insta yıldızından Insta fiyaskosuna.
Aa, Maya, bu plan mükemmel.
<laughs> Oh, oh.
Gidelim.
Bekle, bekle, bekle.
Ne?
Peki onu kafeye nasıl çekeceğiz? Bir fikrin var mı?
Aa, buldum.
Aa, ha,
Gidelim. Hmm, hayır, böyle olmaz.
aa, aa, üzgünüm. Kıyafetimin nesi var? Bence güzel.
Hmm, önce kıyafetini değiştirmelisin.
Oo, aa, bundan emin değilim.
Evet, bu mükemmel. Aa, sonra fotoğrafını çekeceğim.
Aa, aa,
Hayır, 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 düğmelerini aç. Evet, evet, şimdi gülümse. Güzel. Maya çok güzel, bak, şuna bak.
aha, aa, vay canına, yeni bir yüzüm var.
Evet, beğendim. Ama biz buraya odaklanacağız. Ve gönderdim.
Ama işe yarayacağından emin misin?
Bence yarayacak. Aa, cevap verdi.
Aa, aa, hemen mi? Aa, işe yaradı.
Aa, işe yaradı.
Evet, yaşasın.
Evet.
Ah, güzel maç oldu kardeşim.
Evet. <laughs>
<laughs> Mesaj mı?
Ha?
Şuna bak.
Oh.
Oo.
Oh.
Ah, onunla çıkacağım.
Oh. Olamaz.
Ay, çok çekici.
Harika kardeşim.
Ve o mesaj attı.
Evet öyle.
Daha hazırlanmalıyım.
İyi iş.
Aa? <laughs> Selam.
Selam. Bugün çok güzel görünüyorsun.
Ah, çok tatlısın.
Ah, telefonum. Bir saniye. Evet tatlım. Ben evdeyim.
Aa, öyle mi? Benimle kafede buluşsana.
Bekle. Giremem.
Görüşürüz.
Hayır.
Aa? <laughs> Hmm.
Tuvalete gitmeliyim.
Tamam.
Olamaz. Ne yapacağım? Selam tatlım.
Selam.
Şey, günün nasıl geçti?
Aa, açıkçası bunu konuşmak istemiyorum.
Ha, şey, başka bir şey konuşuruz ama şimdi tuvalete gitmeliyim, affedersin. Selam.
Aa, hoş geldin.
Evet, evet, sipariş verdin mi?
Henüz değil. Seni bekliyordum. Garson geldi ve...
Hayır, bugün büyük annemi aramayı unuttum, affedersin.
Aa, şimdi mi arayacaksın?
Evet, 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 tamam. Garson nerede?
Bilmiyorum.
Nerede bu adam? Evet, ben onu bulacağım.
Tamam.
Aa?
<laughs> Evet.
<laughs> Aha. Bir şey sipariş etsek mi?
Pardon.
Chris?
Pardon. <laughs> Evet, onu buldum ve bize su getirecek.
Aa, aa, <laughs> iyi.
Şunu duydun mu?
Neyi?
Aa.
Selam.
Aa.
Yemeğimiz nerede?
Şey, sipariş vermek için bekliyordum.
Telefonumu gördün mü?
Garson birazdan gelecek.
Telefonum nerede?
Telefonunu ne yapacaksın?
Bulmam lazım. Affedersin, pardon. Oo, <laughs> nasılsın?
Sonunda.
Evet. Telefonumu gördün mü? Aa, hayır. Bir yerde bıraktım.
Aa, döndün.
Hemen dönerim. Hey bebeğim, yemek yer misin? Çılgın bir gün. Sen ne yaptın?
Şey, biliyorsun.
Aa, hemen dönerim. Garson hala gelmedi mi? Hala yemek yok mu?
Hayır, daha sipariş vermedik.
Ne bakayım. Aa, bu çok yorucu. Ne yapsam? Gizlice kaçayım. Hoşça kalın hanımlar. Birkaç adım daha atarsam eve gidebilirim. Oo, oh, oh. <laughs> İkiniz de buradasınız ve beni bekliyorsunuz. Aa, siz tanışıyor muydunuz?
Evet.
Başın büyük belada.
Bir hata oldu. Maya'nın ders çalışmasına yardım ediyordum. <laughs> İmdat! Lütfen beni affet. <laughs>
Şu Chris mi? Takibi bırak.
Ha? Ne? Aa, hayır, bu kadar da fazla. Aa, takibi bırak. Aa.
Ne? Bu Chris mi? Ne ezik ama. Takibi bırak.
Biz de mi takibi bıraksak? Ha?
Evet.
Ha? <laughs>
Hayır takipçilerim. <laughs> Hayır.
Hı?
Aa.
Acaba hangisi? Hmm.
Pekala, başlayalım. Hı hı. Evet.
Aa, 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 deneyim. Aha. Aa, aa, aa,
Evet, işte bu. Aa, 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 gitarım.
aa, oh, aa, Chris.
Aa, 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 Casey.
Aa, hmm, aa, aha, ha, aa. Chris, senin yüzünden ders çalışamıyorum. Ah. Chris, gürültü yapmayı kes artık.
Na, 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 na. Beni rahatsız etme Casey. Parti için hazırlanıyoruz. Devam edelim.
Selam Casey.
Ha, aa.
Oho! Woohoo! Harikaydı Casey.
Evet.
Odamdan çıkar mısın? Aa, aa, ah! Ve sakın geri gelme.
Hey! Aa, ah, sanırım aşık oluyorum. Ay. Hmm. Ben onlar gibi değilim ki. Of. Aa, beni fark etmesini sağlayacağım. <laughs> Ha? Of, hiç şaşırmadım. Ah, Chris gibi düşün. Hmm. Ah, ah, hmm, ah, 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 işte bana bunlar lazım. Ah, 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 çok bol oldu. Ah, ah, ay, çok fena kokuyor. Ah, ah, vay, bu güzelmiş. <laughs> Umarım Timmy bunu beğenir.
Ah, Timmy'ye aşık olmuş demek. Hmm. Size hikayemi anlatayım. Jason adında bir arkadaşım vardı. Ama sonra bir kızla tanıştı ve ona aşık oldu. İşte onu böyle kaybettim. <laughs> Sonra zaman geçti, başka arkadaşlar edindim. Peki ne oldu dersiniz? Onlar da aşık oldu ve hayatımdan bir anda kayboldular. Oh, çok üzgündüm. <laughs> Şimdi ise tek bir arkadaşım var, o da Timmy. Ve onu Casey'den korumak için elimden gelen her şeyi yaparım. Ah.
Hı, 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 pardon, pardon.
Hey!
Sadece denemek için giymiştim.
Merak etme kardeşim, anlıyorum.
Aa,
Yardım edeceğim. Gel hadi.
aa, yay!
<laughs> Gel hadi.
Evet. <laughs> Ha?
Seni fark etmesi için öncelikle gitar çalmayı öğrenmelisin.
Ah, ah, ah.
Çal bakalım.
Aa, aa, pekala.
Ha. Ha? Ha?
Aha, la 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 la.
Oo, evet. Vay, çok iyi.
Aha.
Tıpkı benim gibi. Heh.
La la la.
Bir dakika. Aa, dur.
Aa, aa, ne oldu?
Ee, akordu bozulmuş. Şimdi ayarlarım. Tut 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 tut. Hazır. <laughs> Aha.
Ah, ah, ay, ay.
Ha.
Ah, ah, ay, ah, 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 oluyor mu?
Oh, <laughs> harikasın Casey.
Ah,
Casey harika oldu.
ah, tamam. Ah, ha, ha, hey.
Oh, ah, oh, ah, oh.
Ah, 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 ah.
Casey harika olacak.
Ha? Ah,
Vay, burası yıkılıyor Chris. Woo!
Bunun için çok uğraştım dostum.
ah,
<laughs>
Şey Chris.
Ee, ee,
Bu sana gelsin.
ee, ee, kankacığım, ee, seni kurtaracağım. Affedersin Timmy ama bunu yapmalıyım. Ee, a, a. Ha. <laughs> Başardım. Aa.
Film izlemek ister misin?
Aa. Hmm, onları yalnız bırakamam. Hadi parti yapalım. Hı? İşte bu be, eğlenceye geldik. Evet.
Oh, çok az kalmıştı. Oh.
Evet, bu iş böyle halledilir. O, o, a, ne? Bu nasıl olabilir? Pekala. <clears throat> Dikkat millet.
Hı?
Şimdi sırada kardeşimden bir performans var. Casey.
Ah,
Gösteri devam etmeli. Hı?
Hayır, bu ben değilim.
Casey! İyi şanslar kardeşim.
Selam millet.
Casey! Hop. Çal, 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 çal.
Ama kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Çal, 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 çal.
Tamam.
Ona yardım etmeliyim.
Seni hain!
Chris, bekle.
Ne var? Aa,
Hadi birlikte söyleyelim.
Onunla mı? Hayatta olmaz.
Casey?
Aynen öyle. Çal, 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 çal.
Biraz daha. Evet, öyle. Hadi, hadi. Evet, hadi. Hadi.
Ben varım.
Varım.